Ha. O da mı çalışmıyor? Büyük drama olur gerçekten. Araba bu testi... Dur. Devneci basın tut. Ya, tamam. Oh. Lan bir yardım etsin ya. Bir yardım et. Sekiz adamız ya. Motor mu ne Ver mi gaz? Gel abi gel. Gel abi gel ya. Yardıma gel. bak. Aküs işte. Oğlum malum arka pandik atıyor. Bir şey yapacağım. Açsana. <laughs> Bunu deniyorum zaten. Ya. Hayır hayır değil, değil, öyle değil ya. öyle değil. Ya öyle değil. Kanka bu sürme ya ne alakası sür yani Tamam sürmeli dersin. Bendeki göt hiç bilmez. Hindistan'ın motoru da bu olur. Ya senin beynini s***** ver şu anahtarı ya. Ne oldu lan? Ya ver şu anahtarı. Var orada anahtarı. Bunu bulduk. Sola aç. Akü bence bununla. Oha! Akü burada olsa yeşil yoldaki adam gibi elektrik vurup giderken. Kardeşim ben oto elektrikçide de çalıştım. Ben ne yapayım? Baba bu adam nasıl her iş yapmış olabilir ya? Nasıl, Nasıl ya? ya. Bir serseri kim? Kusura bakmayın efendim. Yeni elemanız. Kusura Ben gerekeni yapacağım. Abi şimdi siktir. Ya sen ne yapıyorsun? Onu al şunu sen şunun elinden. Sen bakıyorsun. sen ne yapıyorsun? Sen lan? ne yapıyorsun lan? Açtın mı? Ya açtın. ya ne otel? çalıştıralım. Açıl Oğlum, oradan. Bu cana mı Araba çalışırken yapılır mı bu? Mal akücü sen bir şey desen ama. Ana kütak bilsin çalışmayan akücü de yapıyorlar bunu. Ya yok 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 çalıştık. Korkmayın la. Hep yok. Buradakilerinden bağlayıp sonra buraya bir şey yapıp, motor çalıştıracaktım. Şu an yanlış yaptım. Ne fark ediyor? Ya abi, abi, bir de bir adamı ya. Var bir bildiği demek ki. Oo. Oo. Aa, Allah. Tamam bak geldi ışık. İzi. Bence çok <laughs> neyin? Lan, lan dur. Oğlum, dur oğlum. <laughs> Allah ümme ya. Bak Tal annen değil. Yeter o. Ne diyorsun? Ooo! Mam oğlum Allah! Akü şarj edecek öyle. Ama şarj ediyor mu? Hadi bakalım. Saat 4 abi gitmiyoruz biz? Ne yapayım? Sırtımda mı taşıyacağım bunları? Çekiciyi bekliyorum. Ama sen çok çekicisin. Bak ya ara suç. Ben ne yapıyorum. Abi şakalar şey yapıyorum. Bir, bu yani çalınan şaka <laughs> bu olmasına <laughs> rağmen üzüldüm. Beni küçümseme lan. Cem Yılmaz'a sipariş almış adamım lan. Nasıl? Nasıl? Sen bilmiyor musun? Aa! Aa! aa. Cem Yılmaz'a <laughs> sipariş almış. Nasıl? Cem Bey ne alırsınız? Ortaya yapalım. <laughs> Köşeye dikine. <laughs> kosun <Aa>. üzerine. <üstüne>. <laughs> Sen o sipariş alın adam. Valla diyorum ben Cemil nasılsın? Valla diyor oğlum. Berdo nasılsın? Gerçekten Aşkım diyor. <laughs> <ya. gülüyor> ne bu samimiyet? <laughs> halletik halletik <laughs> verelim mi sana? Yo bana fark bana lazım değil. Kablonun mi? peşine düşer. <laughs> bir Daha de bok atıyor. Abi, yo hayır bana lazım değil ben aldınız mı? kablosu nerede? Aa, bana lazım değil ben sadece hallettiniz mi aldınız mı diye tamam. soruyorum. Siparişe <laughs> bak. Ne o? Cem Yılmaz. Sen, Sen ne iş bu ne iş? Sigortalı. Ya ne alaka amına koyayım ya yani şu an? Ben de bir şey var zannettim ha bir iş Şimdi Ne aldı senden? Beşli kalem içi Beşli kalem içi. <laughs> 2500 lira. Nasıl uç aldı? 2500 lira e uç aldı. Beş... Cem Yılmaz senden. 07 mi 05 mi? 05 değil ya. Refil ya. Siyah refil. Refilin amına. Cem Yılmaz kılasına çıkınca mı öğrenci? Cem abi sen bizim çocuktan kalem almış. <gülüyor> <gülüyor> bir gün gel videoya. Biz sana bedava veririz ya. Abi gel ama ne olur ya. Gel ya. Bak Hamza istiyor. Speed'i de çağırdık. Zafer gelmedi. gözü de çağırsın. Bari sen gel. geldi geldi. Çekici geldi. Bana gelmesin. Kayıyor bu. Onu. Tamam. <laughs> Süper. Gel. Ben çünkü yapıyor bak. Hiçbir şey yapmadı gidiyor. Kızım fotoğrafı Kadıköy moda. Oh, dur sadece siz mi oturdun? Bak fitne pesat sokuyorlar. Ya yeah, abi. geliyor. Kızım fotoğrafı İmraniye kim başında? <laughs> With a Superman punch. Hadi. Artık gir video aman abi. Herkese şey merhaba. Ben Mesut be. Bugün test boyu saplıyoruz. Bu arada forması orijinal evet Tamam Şu an bunu okuyayım abi Son zamanlarda storylerde gezerken sürekli test otaylanın motorlu storylerini görüyordum. Dedim ki bu adam çok havalara girmiş biz buna bir saplayalım. Sikek lan bunu. Alalım yine halkın içine çekelim orada mutluca yaşasın. Kendisini çağırdık uzun yollardan geldi bizim için motosikletle sağ olsun. Güzel bir video çıkartalım izleyenler. Burada ya uzatmayalım. Hoş geldin Testo Taylan. Nasılsın? İyiyim çok teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben teşekkür ederim. Aman. Dikkat et a*****. ne kadar düşkün görün. Fren götüme girdi adam ona bakıyor kırıldı mı diye. Hoş geldin Testo Taylan. Öz kardeşim benim. Ya o öz karşıma gerek yoktu da tişörde bir bakalım. Tişört çok güzel. Çerdan bu arada Oo. senin eskilerden beri takipçin. Çok seviyor seni. Biraz bağırıyorum rahatsız olma. Yo yo sıkıntı yok. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz abi? Götünü alayım bir fotoğrafınızı çekeyim. Geçin evet. motorun önüne sırtını dön. Sen, ben döneyim sen, sen şey. sen dön. Sen ağzın tut abi. <gülüyor> <gülüyor> çok pardon. Berbez Bey. E, Berbez Bey mi ağıyor? Şu mı? Yok yok e, sıkıntı yok sonra atacağım ben. Omzuna atar. Şöyle ya. ya. <gülüyor> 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 <Yalnız> <gülüyor> şey. Şu, çok güzel güzel bir formumu koymuş bu arada. Tabii e, izin tabii estetiksin. Eşitsen mi? Yazıyı okudun mu? Testom izindeyiz. Biz de badiciyiz. Allah razı olsun. Bugün kendi motorlarımızla yarışacağız. Benim motor görünce gülmeyin. Ver yuvan ya bunlar. bunlar bizim yükümüzü taşıyor. Yolumuz virajlı olduğu için normal yarışları. Kendi motor... Beyler bu Tesson'un motor falan 2 milyon falan deniliyor. Doğru mu bu bilgi? 2 milyon mu? 2 milyona motor mu oldu lan? Evet evet. 2.5 hatta 2.3. Kaç kaçlık bu? O oh. o oh. ee, oh. para. Bu şey değil mi? Neydi Beş ya? Binlik. Neydi o? 5000'lik. Haş. Neydi o? Haş neydi? Şey. Haş 2. Haş 2 o. Aynen HQ. HQ Vallaha Vallahi. 2, 2 milyon diyorsunuz ha chat. Vay be. Bu dıga yani düz yolu da bu ile yapacağız. Ne diyecektim ben size ya? Dur lan. Bir şey diyecektim ben. Telaşlandım ya. Ne oldu ya? Lan ben yoksa. En son muhabbet oydu. <laughs> İzledin mi o Hangisi? Hangisi? Kapıköy Boğaz. Lan yoksa eşek Lan! Onu şey yaparsın bayarsın. <laughs> Onu koyacağım. Oğlum adam mim yaptı lan. Arkadaş! Arkadaş! Biz seni böyle şey gibi hani put gibi bir tip sanıyorduk. Evet. Hiç gülmez etmez ama özelinde çok naif bir insandım. Çok gülen. Kamera kapalıyken neler yaşadığımızı biliyorsun. Evet. Çok gülen bir adam. Hatta bazen oku çıkar yani. Testo bir başlar. <laughs> Kahkahalar. <laughs> <gülüyor> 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 Açık, <gülüyor> videomuza başlamadan önce Mazda'mızı da getirdik. Bir drift deneyimini yaşatalım ona. Siz de bu tarz videonun yani devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu kadar basit. Binelim mi? Daha önce drift'te bindin mi? Çocukken binmiştim. Çocukken. Zığcan mı hiç bilmiyorum. Heyecan yapma abi. <laughs> Tek isteğim bu sende. Asla heyecan yapma. Birazcık turlayacağız öyle. Ne oldu? ısınsında bir 10 saniye. Isındı oğlum. Çalışıyordu zaten. Tana mı düştü? Benim Bana Kaliforniya ehliyetimi şey. niye alıyorsunuz? <laughs> Benim Kaliforniya ehliyetim <laughs> <laughs> Kaliforniya ehliyetini nasıl el koyuyorsun? Al. Yürü hadi kardeşim yürü. E yürü gitsene kardeş. Bu arada testo görmemiş adam değil hani drift'i görmedi diye attırmıyoruz. Ben pist bulmuşken çok severim böyle. Başlayalım abi. Aman hocam drift yapalım diye 3.5 Adama güveniyorum ama. Allah Allah. Çok iyi yapıyorsun kanka. Keyif alıyorum şu anda. Gerçekten Korkacak bir şey yok. <laughs> Harika. Denemek ister misin? Bu <laughs> sanattır. El frenini çekiyorsun değil mi? Gel bir tane drift attı. Hiç yapmadım. Yapabilir miyim? Oğlum yaparsın. Ananı çekeyim. Nasıl? Şimdi de Eyvah. testo atacak dedim. Eyvah. Ben hiç drift yapmadım. Şu an gel öğret. Tamam yaptıracağız. Ula bir sakin ol lan. Ula bir sakin ol lan. imzalı forma. Arabada motorda kırmızı diye giydim. Hem de bak bir stiliyim bugün. Birinci viteste mi gidiyoruz? Direkt mantığın anlamı için ne yapman gerek biliyor musun? Direksiyon en sağa çevir ya da en sola. Nereye dönmek istiyorsan tersini. Sola döneceğim. Sağa çevir. Sola gitmek istiyorsan sağa. <laughs> Girdi ya kanka. El freni çek. Ayağın debriyajda basılıyken. Benim araba yapar mı lan bunu? Senin yani araba normalde yapıyor ki oğlum. Attın ya sen drifti. Amına koyayım nasıl o, orta şeride girdin Ya. Gaza köklüyorsun. El frenini indirip debriyaja yavaşça bırakıyorsun. Çok zor ya. Ay kanka, ayağımda çizme var ya şu an. Hiçbir şey olmaz. ol. kökle. Tamam çektim. Bu kadar ya. El frenini... Giderken de el frenini çekip ivmeyi alıp gazı kök ama taklaya kadar gider. İki koy el frenini. Tamam bas kazan kökle. Direksiyon çevriliyken kökle. Evet. Evet. Ben biraz antrenman Antrenmansız. Ama çok evet. keyifli bu işin uzmanı Mertcan babadır. Eyvallah. Sağasını da atardı ama görüyorsunuz abi adamın çizme zaten ayaklar büyük. Bir de çizme. <laughs> Bunu bana yaşattığın için teşekkür ederim. Ne demek? Şimdi motorlara geçiyoruz. Benim kabusu. İlk önce zaman yarışı yapalım abi. Pisti kim önce bitirecek? İkin, i̇kinciye de o zaman karar veririz. Yavru. <gülüyor> <gülüyor> Drift pistinde olduğumuz için virajımız çok keskin. O yüzden bir ihtimal şansım var. Çünkü bu adam 150 ile dönemeyecek virajı. E 100 de dönse bu da 100 de gidiyor. Motorumu da risk etmek istemiyorum. Çünkü zemin de Evet, de böyle taş. Çok iyi değil. Çok iyi değil. <laughs> Yapacağız ama ya. Adam tam tevekkül gelmiş. Tevekkül ne alaka? Tevekkül teşeklül. neydi? Tevekkül Allah'a bırakmak. Yapacağını tamam. yaptığından bahane ettim. Ben de tevekkül geldim işte <laughs> Allah'a bırak. Allah'ım sana ısınıyorum <laughs> ya. Baksana maske bile bak adamda ya. Motorda 20 kilometre hızla. Yüzsem bile çok tehlikeli. Daha geçen gün amcamın oğlu rahmetli oldu. Allah kahretmesin. Allah, Allah rahmet Hani burada bu ekipmanları giyiyoruz ama boşa değil ben bir de sürekli yol yaptığım için. Bunu yağıştan önce keşke söylemeseydin. Yani Allah'ım ne olur rahmetli olmayın. Adam ayak parmağıyla vites atacak. Baksana şunu. Allah'ım ya. Yeri <laughs> düz. Bunu bilen bilir zaten. Siz asla yani bunun altında bir güvenlik önlemi almadan bilmeyin. Bakın en profesyoneller bile Burada birine daha almamız lazım. Altın elbiseli adam böyle rahat olduğum için güvenlik önlemlerini alıp ambulansımızı da bekletiyoruz. Nerede İste... bekletiyorsun? Yalan söyleme. Ne dizilere çıkacaksın böyle yok yalan söylediler <laughs> ambulans... İşte Mertcan Bahar ve arkadaşlarının yaptığı o korkunç deniz. Şey isteyebilir miyiz? Çimenlik de şöyle sana bir saldırabilir miyim? Efendim? Mi? Güreş yapmak istiyorsun benden. Peki arayış ne burada? Ama kanka kene vardır ya. Burada yok burada yok. Ha, bak piçin oğluna bak. Ben adam beni kevgir etmesin diye kene var diyorum. Yoktur burada. Sanki kekliklerden Nereden haber aldı o? <laughs> Abi yarıştan sonra. Evet. Yarıştan sonra. Rasklı... Kafa gelirse çok sıkıntı. Abi sen birilerini dövmeye alıştın zaten. Ahahahah! <laughs> Nasıl yalan dolan bir şeyler yazıyor öyle bir şey yok. En hızlı tamamlayan kazanır. <laughs> Kronometremiz nerede? Ara gaz verebilir miyim ben bir kere ya? Parasını verin, parasını verin. Şu rahatsızlıktan başlayalım. 2 1 Hadi bakalım motordu çok havalı lan. Giderse daha 7 saat. Yavaş kalkmadım böyle. 9 saat. Onu oradan da geçerim ya. Abi bir anladım adam korkuyor. Dediğimi anladın mı? Düz yolda herkes şoför motorcu. Virajda göbürsün. <laughs> edit mi testo mu? 55, 56, 57. Testo. Bak, bak. Seker, seker, çıkın. 1 dakika 6 saniyede tamamladı ilk parkuru. Bak, Pardon. Pardon. <laughs> kanka. Şimdi atışlara geçeceğiz. Çok kötüydü abi. Çok... Seni abi. de göreceğiz. Seni de göreceğiz. Ben o... düşersem düşersen ne olacak? İşte böyle kaza yaparım abi biliyorum. Biraz kayıyor da. Bir dakika altı saniyede. Ben şimdi Bursa'ya varmıştım. Buyur görelim. Tam bir, bir kere daha yapacağım. En iyi süreni alıyoruz. İlk süren bir dakika altı. İstersen bir de böyle ya. Tavsiye vermek istiyorum. Ben düşmez ama. Var düzlükte bas. Bu sefer geçebiliyor. Şurada çıkışta çok vakit kaybetmişti. Testi aldım. Çok gülüyor zannediyorum. Gerçek sandın. Bak. Bir dakika. 7 saniye daha düşürdüm. Bir dakikada tamamladı. Umarım ben daha hızlı yapabilirim. Nasıl ya? Bak, 1. tur 1.7. 2. tur bir dakika. Ha, kanka biz istersen kronometre hesabına verelim. Sen git gel. 6 saniye arttırdım yani. Evet, 7 saniye. 7 saniye mi süre için yedi saniye çok ciddi Tabii saniye. canım Aykut Elmaz video çekiyor o süre. Abi çok heyecanlıyım. Düşme riski atlattın mı? Arka teker biraz kayacak endişelenme. Bir de hiç alıştırmadı yapma. Düşersem zaten bu son videom olacak. Ölürsek de kime kalmıyor? Benimki sucu motoru gibi kalır. Beraber er yarışsak canım. daha iyi olur lan. Onu da yapacağız ama. <laughs> dur la bir sabır Allah. <laughs> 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 Motora saygısızlık de. yapma. Bir. Bir dedim dur ya. Asiktir. İyi kalktı bak. Sikti belasını. Ya. ya buradan çıkmak biraz zor. Bir biraz alamıyoruz. 3 iş gününde alıyor. Bak şimdi aynı hataları o da yapıyor. İnşallah düşmez ya. Nasıl oğlum azıcık hadi. 47 saniye şu anda. Eyvah. bas! bas. yol ortasında durursanız ben nasıl geleceğim? Bende de aynı. Dakika kaç. Bir saniye. Bir saniye. Bir Bas dedik o yüzden sana işte. Lan burada niye yavaşlıyor? Şimdi zaten bir şansın daha var. Bunda geçtim seni. Geçtim diyorsun yani. Ama zakiyle bir saniye. Bir saniye ya da bir mil. Önemi yok. Ama seni sikeceğim. Şimdi geliyorum. Ben de bu sefer buradan döneceğim. Bir. İki. Üç. Geçer ya. oyunda ölüm korkusu <laughs> ki. Oğlum o gibi sürüyor. Çıkın gel böyle gel. Bak, bas! Bas, da, bas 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 Kaç? Bir, beş! Bir beş! E ben daha Benim iyi yaptım. Değil. Adam bir yaptı ya. Sen amı Allah namı ya. Perdikleri sürterek durmaya çalıştı onu fark ettim. Nasıl güzel kısım yan yana yarış. Evet yan yana yarışacağız bir de. Yan kırana kazalarda olabilir taklalar olabilir. Allah <laughs> korusun abi ya bir kere ayrı açalım. Zaten deccal işi. Sıradaki <laughs> <laughs> yarışımızda yan yan olacak. Klasik motor yarışı. MotoGP falan. Var mı orada tanıdıkların? Var. Bu ünlü camiasında çok görüyor bu şeyi. Toprağa çok selamlarımı yolluyorum. Bak hemen buldu biri. Kamera mı çıkma? Acun amına koyayım kayıtta mıyım? <gülüyor> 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 Biz efendi gibi sessizce kalkacağız. Kanka ne olur bana çarpma. <laughs> e kaldırdım. Ben uzak bir tokatladım. En azından başta bir işten aldı. En az çok geliyor. Çıkışlı bir şey mi? Mert mal ama ya bak döndüğü ya. yere bak baba ya. O virajda yakalayacağım dedi. Kimi yakalayacağım dedi. Oo gitti de o ya. Ne oldu ya? Hayaller tükendi. Arkadaşlar yüksek hıza çıkmıyormuş gibi gözünü ama bu virajlarda 30 benim için çok fazla. Oo hareketi yaptı. <laughs> ağlayacağım artık ya. Ağlayacağım. Oğlum sen kalkışta ne yaptın öyle lan? Yine parladın ya? İşte fark attım zaten. Bu arada aranızda 3 saniye var. 2 dedik bir şeydi bu abi. Adam sitti geçti. Deldi geçti deniyor değil mi motorculukta? Tuzunu attırdı. Deldin mi? Öyle demeyelim de. Ya deldim de bir kere abi ya. Tozunu yutturdu değil. De deldim. Demeyeyim ya. Ya bir kere de. Demeyeyim Ya deldim. Onu deme sana. Çocuklar izliyor <gülüyor> be. <laughs> Hayabusa'yla dırağımız var, freestyle var bir de. Hayabusa'yı mı bekleyelim yoksa? <laughs> Kürt da bu. Diğer ihtimal <laughs> söylenmez yoksa. O zaman güreşe geçelim. Güreşle mi? Gel. Niye güreşiyoruz ki biz? Niye baba? Bak buna kene yapışma şansı yok. Abi Tuna tavusla spit güreşti. Tamam ama ben kene gelirse. Kene mene yok ya. Emin yok, misin biraderim? abi? Yok yok. Sen güçlüsün ama. Zeytinyağı var mı? Bir tane ekle. Anla anla var? Hayır <laughs> <abi>, oğlum ne, <laughs> zeytinyağı? Tam Tamam sakin ol. Tamam, Kanka bizi ben sakat ben etme. Yüze parmak sokmak yok. Kulak ısırmak yok. Onun dışında her şey serbest. 3, 2, 1, fight! Hadi biz Haydi o! İtiyor he itiyor! Bravo! Hadi bir de yaptığını yap kanka ya! Bravo! Bacağı dal, bacağı dal! Ağırlığını ver aşağıya! Ağırlığını ver aşağıya! Kaldır! Oğlum! Vap lan yerine! Sıcak su getirip gitlendiler! geldi! Yeni mi o ben? Bunu denemek için ya! Çok iyiydi lan! Yo sen de boşdayız. insana! Sırka'daki yakışığımıza geçelim! Abi bu bo olur ama ya. Adam nereden <laughs> geldi bizim <laughs> bak. Oğlum Karaca yaz ne alaka amına <laughs> <laughs> motor şeyinde ya. Yaz bu bu kurtardı günü sana. ya. Sanat var mı ya abi? Bu arabanın arkasında var. Şaka. Ne yapıyorsun <bra>. ya <laughs> <laughs> ya <laughs> ya bura? İşte, ya bu Hayır yarışmadınız. Ya işte. Şimdi ya bu şeyle şey hareket Demin düz yolda iyi gidince götüm kalktı. Şimdi de başlıyoruz. İlk kendi motorumla. Sonra Hayabusa ile de rak yapacağım. Hayabusa nasıl süreceksin sen? Ya bunu nasıl sürüyor? Ya CBR 1000 sürdüğüm görüntüler gelsin istersen. <laughs> bak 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 ben ne dedim? Ben hayvan gibi yaşarım. Düşünmem. Sadece yaparım. Sen de düşünme. Bu işler şimdi böyle olmaz. Direkt aksiyona. Belki de alırım. Çünkü adamın altındaki makine çok güçlü olduğu için basmaya korkacak. Yüzüne de söylüyor. Benim öyle bir korkum yok. Maksim yüz zaten. gol Osman yarış başlatsın. 2 iki. Hadi. Erken çıktı o ya. Ben görmedim. Erken başlamadım. Havasını da attı. Abi olacak iş gibi değil. Zaya bu suya geçelim. Yoksa bahane bulmaya devam edeceğiz. Değil mi Hamza Aynen öyle. Hamza abi yazdı o zaman Tebrik ediyorum. 10 numara 5 yıldız sapladın bana yine. Ama gün o gün yağ ümmedi Muhammed. Şimdi dengimiz geldi şimdi. Hayabusa geliyor. Sen oğlu sen oğlu. el Oğlu. Oğlu. <laughs> Niye o getirdi diye sor bana. Köy yolunda verdim dedi. Piste ben süreceğim. Bilen adam farklı oluyor mu diye beyefendi de yarışacak. Beyefendi <gülüyor> <kim> <gülüyor> <gülüyor> Bakalım ilk kez kullanacağım bu arada yeminime. Ben bunu taşımakta da zorlanıyorum ama süreceğiz. Hazırsan lafı uzatmıyorum. <laughs> İstanbul polisi peşimdeyken lafı fazla bile. Seyircilere bir şey sorabilir miyim? İmkanınız olsa hangi motoru tercih ederdiniz? H2 mi Hayabusa? <H2> Benim tek... Fiyat farkı aynı mı? Aşkı <H2> diyor chat. Ben ben hangisi en pahalıysa onu alırım. Mesela. Yaklaşık. Diğeri, fiyatı gibi bir şey Yok yaklaşık diyorlar. İstediğim şu. Evet. Hayabusa bu ne amına? Anladı, mı? 3 2 1 2 efendim? Hayır be abi kazanamadım. Nasıl kazanamadım? Ben oğlum ilk ben geldim nasıl kazanık? İlk de gelsem son da gelsem kaybediyorum. Sen mi çalıştırmadın şu an bir şey mi var? Bir şey oldu. Kırmızı bayrak mı oluyordu yarışlarda arıza olunca? O oldu bir dakika. Oğlum adamım... Oğlum bu da güzelmiş ya Gerçekten Bahar niye geldiğini meçhiz. bilmiyorum. Maç tekrarlanacak gibi gözüküyor. Bir 0 Nasıl bir sıfır? Abi olur mu öyle bir şey ya? Başla. Tamam <laughs> da <laughs> geliyor. Üç. kanka ne oldu? Kalbim çıkacak gibi hissettim. Çok kötü, çok kötü Ümit, çok kötü. Bassaydın ya. Oğlum kalbim çıkacak gibi ya, oluyor. Ya bassaydın. Şu an bir, bir, bir de geri dönün. 3 iki, bir. <laughs> Oho. -oh. <laughs> kanka bunu alın benden. Ne lan? Ellerime var. Ne oluyor oğlum? Alışık değilim abi böyle. İyi atmıyorsun. Hiç evet, ikiye atmadığım için. Adamlar yarışsın mı bir abi? Evet, bir zaten şey... o da. Abi Var sen ya. hazırlan bir de ya tam performansını görelim bu motorun. Suzuki iş evet, etmeyelim. Adam yanlamaya çıktı. Canatça Niye BMW ile dönmeye çalışma. Canatça ayaz yok. Yarışalım abi test abi yarışalım. Şu bilgiyi de verelim Deccal işi deyip duruyoruz. Adam deccal çıktı gıza baba. Adamdaki sıradı suratı görüyor sen onu derken. <laughs> Adamın arabasında kör monitör var amına koyayım. Abi o ne, ne lan? lan? O ne amına koyayım ya? Dızcı senin böyle monitörün var mı lan? Monitör var amına koyayım. Benimkisi böyle değil O ne oğlum? O, ne, o ne, ne lan? Lan oğlum niye bindin ağırlık yapma. Arkadaş çocuk var. Ben... de geliyor. Abi, Kim yedi? Siktir git. Bu ne oldu ya? Neydi ki? Ciddi ciddi kodu çocuğu ya. Gel <laughs> ya gel gel, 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 gel. ya. <laughs> ben geçeyim mi sana ya? Yok siktir git. Abi çok korkuyorum şu an. Aman. Aman aman aman. Esto sağlı olur. Başı kimse geçemez. Kimse. Bir bitirmeyi yok. Aa! Otosporları dağıttık başım döndü. Dönsün baba dur da dönsün. <laughs> Olduğu yerde deniyor. <laughs> Kanka bir şey yapmıyor. Çok iyisin Ayaz abi. Of of of. <laughs> Hayabusa'nın tam performansını göreceğiz. Sahibi üstünde. Hazır mıyız? <gülüyor> <Yürü>. <gülüyor> Kötü oldu. Yani kötü oldum mu? Ayrıca bir daha. Kogaviye gibi yemişler. <laughs> Dur testözü alın. Bir daha istiyorsa tamam. Ama belki adam diyecek ki bir, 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 bir daha istiyor bir musun? He? Kafi dedi. Tebrik ederim yani. Bugünlük bugün limitleri zorladık. Evet. Bugün tamam. arkadaşlar kafada sikildi. Habire bir egzoz sesi. Yani orada nasıl duyuluyor bilmiyorum ama burada bayağı. Son olarak freestyle hareketler geçiyoruz o zaman. Okey. değil mi Bu adam Ay, kullanmayı biliyor. Şey Tesla abi. Hani bu bağırmıyordu? Oğlum adam ne yaptı? Kulakları gitti anladın. Sörkan senin kulakları duruyor mu? Kimkiler kaldırır kanka sıkıntı yok. <laughs> Testoya bak nasıl gergin. <laughs> abi be Teston canı yanıyor şu an. Bu giyinişimin bir sebebi vardı. Hatta bunu da çıkarıyor Bir rezilyan piç olacağız bugün. <laughs> Niye gelmiyorlar? Abi neredeler? <laughs> ben de <daha> arkaya... <laughs> be. Oo, böyle Tamam ilk <laughs> oldu. İlk gösterimiz bu. Evet. Hatta Furkan da gelir. Hayır abi. şunlara ya. ayakta Bir gel şunlara bas ayakta. Oğlum ananızın abi tamam. Ya, ya. Abi, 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 abi. gel sizler de gösteriyi yapalım ya. Biz sakın denemeyin abi. ne yapıyorsunuz ya? Bir ben bir sen yapıyorsun. İlk gösterimiz bu abi. Buyurun Eko, şey. Ellerimi yana açayım böyle Brezilya'daki şey gibi. Evet. Sağ ikili. Ya nereye gidiyoruz? Ya başladı. hayır. Yavaş yavaş. Bu ya. ya. yavaş yavaş. Yavaş yavaş. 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 ilk hareketimizde alkış yok mu abi? Bravo abi. Siz de yorumlarda puanlayın. Bu hareketime karşı verdiniz. Ben bu arada hiç hazırlanmadım. Full doğaçlama yapacağım. Ya yani biz her gün bunu yapıyoruz. <laughs> Öttüğüm o Bunu istiyor. Ah ne senin tezim. <laughs> gel gel. gel. Tamam. Ön kaldırsa sayarım ya. <gülüyor> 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 Bir daha. <laughs> Yemedi, ayağı da Ona bir şey olacak. Olmaz, korkma. Ya, Yansın, olmaz. anasını. Hadi bakalım. Eyvah. <laughs> Kanka denge menge gider. Hayatımı riske attım oğlum. Abi buna bir şey yoksa. Riskliyorsa... Altılı deneyelim mi? İki kişi de alalım. kalalım. Ebelik omuz. <laughs> Türkiye'de ilk gezdiyeceksin. Tek başına bir şey yapsan olur. O da var. Hazır mısınız? Hazır mısınız? <laughs> Abi baksana burada. Baksana burada. <laughs> <laughs> Bizim size yapabileceğimiz bu. Bunların ötesi benim elimden gelmez. Geliyor hadi bakalım test odası arkadaşlar. Ayda, Oturmadan mı bineceğiz? Oturuyoruz. Haydi test odası. Bravo. Oo. Bravo. Oo. Bravo be. Abi kes. Çok iyi daha. Benim son hareketim. Bu sefer tekim. <laughs> Oo. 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 <laughs> Helal olsun be. <laughs> Daha da motora binmem. Oooo! Aa hey! siktir! Kaslı çıkar ama kostümüm var. bunu işte. var ya. Bunu yaparsa zaten kazanmış gibi bir şey oluyor. Eyvah eyvah. eyvah. Siz açılalım abi sekmesin. Şey Hadi. Hadi. Bol bokla. E yürüyor bu. Yeter <laughs> be. <değil mi? gülüyor> Kanka ayağın bak. Hayda! Havada mı dönecek geliyor? Geliyor! Bir alamıyor Yok. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hareketler çok iyiydi vallahi. Geldi bizimle. Eksik olmasın. Daha fazla böyle video için kanala abone olup video beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstemiyorsanız da diş atın abonelikten çıkın. Yorumda da küfür edin. Siz Ecez. çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye amigos. Tamam yavaştan yavaş. <laughs> Oğlum bu ne lan? O, o. Abi, şurada, tamam. evet. Nasıl ha? Şerefim var bro. Oğlum bizde lan. Ya siktir git ben bu arabayı juroksun arabayı vurdum. Otomatik arabayı. Oğlum senin araba takladı zaten amına koyayım. Otomatik gel. arabayı durduramadım amına koyayım. Adam biz de diyor ya. Oğlum senin arabayı takladı zaten gel bir şey. Kapattım yeter lan video, video. Oyun. İsmail denilen dallama nerede?